Lifty ve Scoop, robotlar ve Lea oynamaya gidiyorlar.
Kim daha hızlı?
Oyun vakti, topla arabanı, tekerlek, motor, kaput, kamyon Leo, topla parçalarını.
Leo, Leo.
<laughs> Küçük kamyon Leo. Bu bir buğday tarlası. Lea ve Leo burada oynamak istiyor.
Ha?
Hangi oyunu düşünmüş olabilirler?
Hey! Ha? Ha? Hop.
Lea, gidip Leo'yu bul.
Ha?
Buğday öyle uzamış ki arabalar saklanabiliyor. Lea gözden kayboldu. Şimdi nerede?
Buğday çoktan olgunlaşmış.
Hasat zamanı gelmiş.
Biçer döveri getirelim.
Burası Excavator Scoop'un evi. Scoop bir şeyler pişiriyor.
Hop. Üç yumurta. <laughs> Şeker.
Elmayı da karışıma koyacak mısın? <laughs>
Un. Oh. Ha.
Scoop, kavanozdaki unu bitirmişsin.
Ha.
Ne çekmecede un var, ne de dolapta. Tabii ki buzdolabında da hiç un yok. <laughs>
Lifty'nin dükkanına gitmeliyim.
Biçer döver geldi. Kamyonlarla birlikte buğdayı toplayacak.
Önce ben.
Bak, buğday taneleri Lea'nın kasasına dökülüyor.
Bu eğlenceli bir işmiş.
Merhaba. Bir paket un verir misin? Hayır, iki lütfen. Hatta üç.
<laughs>
Scoop un alacak ve lezzetli kurabiyeler yapabilecek.
Hmm. Lifty.
Um, bir dakika.
Ee, Scoop bu tuz. Ve bu da şeker.
Ah, ah, ah.
Maalesef hiç unum kalmamış.
Dükkanda hiç un kalmamış. Ama Leo ve Lea tüm buğdayları hasat edip topladı. Bak ne kadar çok toplamışlar.
Merhaba.
Sizde un var mı?
Hayır ama bize...
Buğday var. Ha? Ay. <laughs>
Bize ne lazım? Yel değirmeni.
Ne güzel fikir Leo. Yel değirmeni ile buğday tanelerini öğütüp un yapabiliriz. Ne kadar çok parça var. Şu gri çarklar değirmenin taşları. Onlar Scoop'a un yapmak için buğdayı öğütecek olan parçalar. Değirmen taşlarını döndürecek dişli çarkı olan iki mil lazım.
<laughs>
<laughs>
Rampa, pencereler ve bir çatı. Robotlar, o pervane kanatlarıyla ne yapıyorsunuz? <laughs> Robotlar onları birer kanat gibi sallıyor.
Robotlar. Kurabiye yapmak için un lazım.
Pervaneler artık yerinde. Rüzgar onların dönmesini sağlıyor ve değirmen taşlarını döndürüyor. Lea, buğdayı dökelim.
Ne kadar güzel.
Da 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 da. Un.
Ne kadar çok un yapmışız.
Evet.
Lifty de birkaç boş paket getirdi. Onun da una ihtiyacı var. Scoop'un kurabiye için gerekli olan her şeyi var. Şeker, elma, yumurta.
Ve un.
Küçük arabalar Scoop'a ziyarete geldi.
Kim kurabiye ister? <laughs>